Geçtiğimiz yıl, ünlü oyuncu Hande Erçel ile ilişkisi sona eren şarkıcı Murat Dalkılıç, uzun süredir özel hayatında sessizliğini koruyordu. Ancak kısa süre önce, Murat Dalkılıç'ın yeni sevgilisinin, Sitare Akbaş olduğuna dair iddialar, magazin gündemine bomba gibi düştü. Dalkılıç'ın eski aşkı olan Hande Erçel'in yakın dostu Sitare Akbaş, şarkıcının konserini en önden izleyerek, aşk iddialarını güçlendirdi. Önceki gün, verdiği konser sonrası ilişki sorularına, sinirlenerek yanıt vermeyen Murat Dalkılıç hakkında, yeni bir iddia daha ortaya atıldı. Dalkılıç ile Akbaş'ın, evlilik planları yapmaya başladığı öne sürüldü. İkilinin, yaklaşık üç aydır gizli saklı aşk yaşadıkları ortaya çıkmıştı. Çift, konu hakkında sessiz kalsa da, geçtiğimiz günlerde popçunun, Çeşme konserinde Akbaş, aşkını en önden izlerken objektiflere takılmıştı. Geçtiğimiz günde, sorulan aşk haberlerini, yalanlamadan anlamsız bir şekilde tepki gösteren Dalkılıç'ın, Sitare Akbaş'la evlilik planları yaptığı öğrenildi. Takvim'in haberine göre, bu planını birkaç yakınıyla da paylaşan popçu, arkadaşlarından gelen, acele etme, birbirinizi iyice tanıyın, tavsiyelerini ise, dinlemedi. Popçunun, çok yakın çevresinden edinilen bilgiye göre, yıllardır baba olmayı çok istediğini söyleyen Murat Dalkılıç, Sitare Akbaş'a yakın zamanda evlilik teklifi yapacak.